Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kız bir de erkek karakter yapıyoruz. Hatta ikiz karakter. Bir dakika şunu isteyelim. Şimdi hmm, şu videoyu seçiyoruz arkadaşlar. İlk önce erkekten başlıyoruz. Saça geliyoruz arkadaşlar. Şu saçı seçiyoruz işte. Sonra yapıya geliyoruz. Birazcık inceltiyoruz bunu. Böyle tamamdır. Şimdi kıyafete gelelim. Bakıyorum. Hmm. Erkeğe bunu giydiriyoruz arkadaşlar. Üstüne de bunu. Tamamdır. Dakika, surat da seçiyoruz. Birazcık bir şeyler ekleyelim bir de. Daha hazır değil ya. Hmm. Erkeği şimdi şunu seçiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Erkek bu kadar. Dur, animasyonu seçeceğiz. Animasyon olarak hmm. şunu seçiyoruz. Old school. Bu. Tamam. Erkek. Şimdi kıza geçelim. Kızı hemen yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Saçı şu şekilde olacak arkadaşlar. Şunu çıkaralım. Bunu takalım. Hmm. Bacakları da böyle yapalım. Birazcık ince yapalım kıza. Klasik pantolonlardan. Hmm. Bakayım şöyle. Bunu seçelim ya. Güzel duruyor bence. Hmm. Tişörtlerden de gene bunu seçiyoruz arkadaşlar.
Kıza gözlük takıyoruz ama. Siz isterseniz takmayabilirsiniz. Ben taktım. Kıza da hmm, ay. Şunu takıyoruz arkadaşlar. Aslında istediğiniz kaykayı da seçebilirsiniz. Bak mesela şöyle bir kaykay varmış. Bunu da ekleyebilirsiniz yani. Sizde olan kaykay ekleyin. Yoksa başka bir kaykay alabilirsiniz. Fark etmez yani. Kicks yazdım yanlışlıkla ama olsun. Hasan geçersiz at diyor. Hı. Aslında çok benzedi. Ama olsun. Bir de bu karakter var. İşte böyle. Bunlar da çok benzedi. Bir tek bacaklarında fark var. Bir de şu arkasındaki kılıç. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdaki vid <sighs> Evet arkadaşlar, bu videomuzda sona erdik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.